Aham aham. Ne diyor burada? on dokuz Mayıs coşkusunu birlikte kutluyoruz. Merhaba Kafa Topu iki oyuncusu. Seni ve tüm Türkiye'mizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı yürekten kutluyoruz. Sahada görüşürüz. Mücadele tam tüm hızıyla devam ediyor. Sağ ol. Evet. Karakterimizi değiştiriyoruz. Tabii ki de Ruhani Avcı mı Elektros mu? Ruhani Avcı mı Elektros mu? Dur. Allah'ım ne olur yardım eder misin? Ruhani Avcı çıktı. Evet, sen şu köşe alayım. Ve oynayalım haydi bu. Aha. Ve şampiyon olmuşuz. Çok güzel be. Yes. Sıralamayı gör diyelim. Tam yüz on yedi puan ile şampiyon olmuşuz. Bakın namağlup. Namağlup şampiyonuz. Namağlup şampiyon, şampiyonuz. otuz altı galibiyetimiz var. üç tane de beraberliğimiz var. O üç beraberlik de yani sağlam adamlar değildi bence ama yani çok güçsüz adamlar da değildi. Çok orta derece adamlardı ancak iş yani anlamadım ki o üç beraberlik nereden geldi. Neyse, iyi maçtı. Hadi Amatör Ligi üçe yükselmişiz. Vay, haydi oynayalım o zaman. Oynayalım. Hadi şunlara biraz saplayalım ya. Aa, daha sağlam adamlar gelecek. Hem bir üstte bir üstteki çıktık hem de daha sağlam adamlar gelecek. Şampiyonu şampiyonluğumuzu bak. Aa, Türkiye bayrağımızın üstünde taç var. Çok güzel.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Aa, kupa da geldi. Yok şimdi.
Kafa topu ikide zorlu mücadele ve işte ilk gol.
Şimdi.
Süper güçle erken gol atıp mükemmel bir gol.
Öğren de gel. Ha.
Rakibinin süper güçlerini engelledi. Kafasıyla vurdu.
Bak izle. Ah be.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Güzel bir kafa vuruşu.
Bak şu işte ya.
Direğe çarptı. Kafayla şut çıkardı. Top, top direkten.
Hah.
İşte gol. İşte gol.
Öğren de gel. Bot.
Kafa vuruşu geldi. Yerden sert vuruş. İnanılmaz bir gol. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Süper güçler hala var. Hala skor çivi gibi çaktı.
Şu da iki.
Çekişme had safhada. Golü üstten arıyor. Ağları deldi.
Bana bir daha vurursan vallahi diyorum senin o.
Yerden bir şut.
Oğlum bu maçtan ben gol yemeyeceğim lan.
Kafasıyla topu kaleye gönder. Akıl dolu bir vuruş. Maçı yarıladık. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Fark gittik.
Hayır be. Ya karambolden attı ya.
Mükemmel bir kafa golü. Havadan vuruş. Şansını kafayla denedi. Kalesini gole kapadı.
Ah be.
Maçta son düzlüğe girildi.
Gol.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Hayır ya, yedim ya.
Ve gol! Harika kurtardı. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu...
Tamam, en iyi sen oyna.
Gol! Yerden gol peşinde. Güzel çıkardı. Ceza sahasına doğru.
Ah be.
Gol!
Oo.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçın son düdüğü yaklaştı. Güzel bir kafa vuruşu. Gözler artık bu olmadı.
Benim aldım.
Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Ağları deldi. Ceza sahasına doğru. Ve maç bitti.
Öğren de gel. Öğren de gel.
Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
E. He.
Güneşten korkmuyorum.
Ama ama.
İşte benim formülüm.
Yves Rocher'den Elixir Botanik.
Arkadaşlar siz onu aldırış etmeyin. Telefon yüzüme düştü. Ya, rövanş isterdim de çünkü biraz bu bot olduğu için rövanş istemeye gerek yok. Hmm, nadir bir karakter.
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor.
Biz de bu karakteri çıkartacağız yakında. Çok fazla bunu kartımız. Oo, bizim tarafta daha fazlaydı.
Ve maç başladı. Rakibinin altından ilk tercihi süper güç oldu.
Bir. Oh.
Direkt.
Hmm, tam bu gerçek adammış.
Yerden yuvarladı. Tam defans.
Bir dakika. O şeyim olsun.
İleriye adım bile atmıyor. Üstten gol peşinde. Top ağlarda ve gol. Klon toplar kullanıldı. Süper kurt gözden kayboldu. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kafa vuruşu ve top ağlarda.
Hayır be, kendim attım ya.
Sürekli doksanı görüyor. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Top ağlarla buluştu. Yerden sert vuruş. Güzel çıkardı. Topu direğin dibi, işte bu kadar.
Bismillah. Ne oldu lan, ne oldu?
Yine alt tarafa doğru vurdu.
O girerse.
Kalesini gole kapadı. Kafasıyla vurdu.
Hayır.
Direğe çarptı.
Hayır.
Ve gol gol top filelerde.
Gol. Gol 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 gol.
Güzel şut. Top direğe çarptı.
Şimdi ye.
Yok böyle bir gol.
Lan.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Harika kurtardı. Alttan gol amaçlıyor. Gol mü?
Gol.
Hayır, hayır direkten döndü. Süre uzatı. Bu kez kafayla gol geldi. Havadan vuruş. İyi bir vuruş gelmedi. Maçta son düzlüğe girildi. Kendi kalesini yokluyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Baksana sen bir yerine, hadi git evine.
Çivi gibi çaktı.
Evine erken git evine. Evine erken git evine.
Yukarıdan gol peşinde.
Yapma be.
Gol, gol, gol. İyi vurursa gol olur. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Bir kafa ve gol.
Akıl dolu bir vuruş. Sürekli doksanı görüyor. Son on saniye.
Vurdu.
Süper bir gol.
Gol. Gol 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 gol.
Yerden gol peşinde. Maçta son anlar.
O şampiyon.
Hakem maçı bitirdi.
Hadi. Hadi git evine.
Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Ve lider. Yine lideriz oğlum. Eee paradını baylı. Ah, seviye on iki oldum. Çok güzel be. Hem şampiyon olduk hem seviye. Aa, karakter için üç kart verdi. Çok güzel. Hadi bu da ruhani avcı ile son maç. Oo. Oo, efsanevi bir karakterle geldi.
Maç başlıyor.
Yenilebiliriz.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Bol şans diyelim.
Bakalım kim önce davranacak? Güzel bir kafa vuruşu. Uyarı geliyor. Gol, gol, gol. Şimdi topu görmeden oynaması gerek.
Hiç şans falan yok.
Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak.
Oy, nasıl kurtardım lan ben onu? Ben nasıl kurtardım? E, sekti o. Bir kere daha sekti. Ah be.
Kalede çok bekliyor.
Bak.
Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Vallahi çok şansı.
İyi vurdu. Fileleri havalandırdı. İş çığırından çıktı. Rakibini bayılttı. Boşa özel bu kez kafayla gol geldi.
Ya bak.
Oradan golü var. Süper bir gol. Maç bol gollü başladı.
Öğren de gel lan bak.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
O
Yerden yuvarladı. Allah'ım bu nasıl savunma?
Uy, ben neyim be?
Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş.
Ben neyim lan?
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Yapma be.
Top ağlarla buluştu. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Süper kurtarış. Yerden bir şut.
Ya.
Aman Allah'ım gol gol gol. Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Fark çok değil. Kafayla attı.
Oha ne?
Gol. Kafa topu ikide harika bir maç izliyoruz. Golü engelledi. Maçın son otuz saniyesi. Üstten gol peşinde. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Süper güçler son saniyelerde maçı değişti. Örümcek ağlarını temizledi.
Yeah.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Havadan vurdu. Çok kritik saniyeler. Top buz kesti. Mükemmel bir son saniye golü.
Ben sana.
Artık son düdük bekleniyor. Top direği yaladı. Hakem son düdüğü çaldı. Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Güneşten Allah. Bu da destans. Hayır, efsanevi.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? Direkt. Havadan vuruş.
Senin pingine ne diyorum?
İlk gol geldi.
Senin pingine ne diyorum ya?
Kafayla şut çıkardı. Top, top direkten döndü.
Adam nereye vuruyor, top nereye gidiyor ya?
Kafayla topu uzaklaştırdı. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. İki oyuncu da çok istekli oynuyor.
O ne oğlum? O pinge rağmen nasıl böyle bir savunma yaptın be?
Oradan golü var. Allah'ım gol!
Oo shit.
Sürekli doksanı görüyor.
Ya.
Maç iki iki. Vurdu ve gol! Çok zevk. Buzlama basıldı.
Ben salam.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol! Top şimdi ateşli bir şut. İşte bu kadar. Ceza sahasına doğru. Oyuncuların süper güçleri hala bek. Bu kez kafayla gol geldi.
Oh. Bye bye.